Merhabalar. Üçüncü İzmir Kamp, Karavan ve Outdoor fuarındayız. Karavanımızı koyduk. İlk kez katılacağız böyle bir fuara. Aynı zamanda sağlık turizmi fuarı da varmış. Onunla da ilgili fuarı gezeriz. Bakalım neler göreceğiz bugün. yedi dokuz Aralık Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi diyor. Diğer tarafta da yedi on Aralık üçüncü Karavan Tente Outdoor Ekipmanları Fuarı. Bir hayli kalabalık. İki fuarın da ilk gün olması sebebiyle. Sanırım turizm otelcilik öğrencileri de var. Giriş ne taraftanmış?
Giriş herhalde buradan.
Buradandı, tamam. Bizim davetiyemiz var. Onunla beraber gireceğiz. Şansını deniyor Halil, bakalım.
Bir kere daha aynısını bulursanız alıyorsunuz.
Neden ikinci kez çevirdi?
Bir defa bulursan.
Aa. <laughs> Sıra bende. Turizm fuarında belediyelerin olduğu alandaymışız. Burası Kaş Kalkan Patara standı. Belediye sponsor oluyormuş, destek oluyormuş. Turizmciler vesaire burada e, bölgeyi tanıtıyorlarmış. Hediye çarkını çevirdik. Ben bir bez çantayı almayı hak ettim. Ona razı olduk. Çünkü aynı hediyeyi e, büyük hediyeler için iki kez aynı hediyeyi yakalamak gerekiyormuş. Yani zor iş. Türk Hava Yolları'nın
Bilet falan veriyorlar ya.
yurt içi uçak bileti çekilişi. Miles and Smiles üyeliği olanlar isimlerini ve üye numaralarını yazdı. Fanusa attı. İlk kişi için çekiliş yapıldı. Kişi burada ise ona veriliyor.
Yok. Yok.
Burada. Buradayım. Tam da videodayım.
Evet.
<laughs> Ve kendimi çektiniz. Buradayım ve videodayım. Valla böyle bir şans oldu. Geliyorum hemen. Eşim devam ederse dik olarak. Şansa bakar mısınız? Fotoğraf dedi, fotoğraf.
Buradayım. Gel. Çanakkale. Hemen fark ediliyor karşıdan. Geniş bir stand almış Çanakkale. Nevşehir standındayız. Mustafa Uluada. Sanatçı.
Eser'de çok oyalanıyor, geziyoruz.
Aydın Büyükşehir Belediyesi standı. Zeytini var gördüğüm, tatlı var. Şöyle standlarda. Karşısı Sarıkamış Kayak Otelleri Derneği. Burası Kars standı. Aydın burada canlı müzik, konservatuvarın sunumu var sanıyorum. Edremit Kaz Dağları standı. Şu orta bölüm İzmir. Hangi şehir yalnız? Diyarbakır gördüm, Van gördüm gibi. Buca Belediyesi şu sağ taraf. Valiliklerin e, televizyon çekimi var burada. Valiliklerin ve belediyelerin e, sunumları, işte tanıtımları. Bergama halısı, Bergama e, bölgesi, Kozak Yaylası. Bu tarafta Aydın Tarih Eğitim Kültür Derneği'nin Atatürk sergisi. Şuradan geçebilirsem.
Seferihisar Belediyesi'ni gördüm. Karşısı neymiş? Tire. Milli Zeybek Müzesi. Sepet örücülüğü var Tire'de, görüyorum. Onu göstereyim. Sepet örümü yapılıyor.
Son şişlere, şiş değil biliyorsun. Hep dijital falan.
Folklorik bebek tasarımcısı Emine Polat'ın ürünleriymiş bunlar. Kitre bebek. Ale, e, Anel Sander, Anadolu El Sanatları Yaşatma ve Geliştirme Derneği üyesiyim demiş. Ve böyle güzel bebekler yapmış. Satışta. Teke yöresinin başkenti Tefenni. Burası Diyarbakır standıydı.
Gayet güzel.
Çorum Belediyesi Çorum leblebisini sunuyor.